Hakemlerle ilgili şunu söyleyeyim. Bugün bu skandal. Skandal abi yani şimdi bunu nasıl yorumlayacaksın ya? Allah kahretsin bu VAR. Nereden çıktı VAR? En azından eskiden şöyle yorumluyorduk. Birbirimize samimiyetine inanıyorduk. Diyorduk ki Muzaffer görmedi.
Görmedim.
En azından diyordu ki görmedik arkadaş. Biz de görmedik, o da görmemiş. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'de görevi ne? Ben merak ediyorum.
Vallahi
Soruyorum sana ya. Bu arkadaş ne iş yapıyor Fenerbahçe'de? Topa sahip olmak tabii ki kıymetlidir. Hücum organizasyonlarını sağlıklı sonlandırmak kıymetlidir. Bu kadar orta yapan, bu kadar doğaçlama hücum organizasyonu yapan bir takım hedefe gidemez. Anca o günü kurtarır. Ben skor üzerinden yorum yapacaksam, ben tutarsız olacaksam, benim o zaman buradaki varlığımı senin sorgulaman lazım.
İbrahim Yavuz analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
Enteresan bir maç.
Evet.
Fenerbahçe'nin geriye düştüğü ve sonrasından maçı döndürdüğü bir mücadele izledik. Ama günün sonunda 2-2 biten bir maç ama son dakika pozisyonunda okunacak bir maç.
Yani aslında o ana kadar anlatacağımız çok fazla oyuna dair hikaye vardı ama şimdi ister istemez bu pozisyonun hangi gerekçeyle penaltı verilmediğini bilmiyorum.
Penaltı pozisyonunda başlayalım istersen. Şey vardı, not da almış.
Yani sabırsızlıkla bekliyorum. Yani bu kayıtlar açıklandığında bu pozisyonla ilgili VAR hakemiyle maçın hakemi ne konuştu ve nasıl ikna oldular bunun penaltı olmadığına? Çok şaşırdım açıkçası Muzaffer. Yani
Açıklanmaya da bilir bu arada biliyorsun.
ya bu açıklanır. Bu böyle açıklanmayacak bir şey değil yani. Bunu açıklamak zorundalar. Bu ben çok uzun zamandır bu kadar net bir pozisyonun hele hele bu kadar kritik bir anda bu kadar süre bekletilip yok sayılması ya beni çok şaşırttı. O yüzden bu böyle üstünü kapatılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani enteresan bir pozisyon. Şöyle abi, yani ben böyle hani günün sonunda işte bazen kamera önüne çıkıyorum. Burada birçok program moderatörlük yapıyorum. Şeyden uzak durmaya çalışıyorum. Hani yapı, o öyle oldu, dışarıdan güçler, onlar bunlar ama dediğin gibi mesela bir hakemin ne yapması gerekiyor? Yani bir penaltı, neye penaltı verirsin mesela?
Ya bir kere şunu yapıyorsun. Ya çanak tutuyorsun zaten. Yani bu anlamda yeterince sağlıksız bir ortam var. Yani bizler zaten hakemlerden artık böyle çok ekstra bir hakem performansı beklemiyoruz değil mi? Yani çok bariz hatalar konusunda bari bu işleri halledin, bu işlerde toplumu insanlara ayırmayın diyorsun ama bunlar artık o anlamda bence kontrolü kaybetti. Yani şimdi şu maçı baktığın zaman oyunun bütününde Fenerbahçe'nin oyunuyla alakalı aslında analizimizde çok şey konuşabiliriz ama şimdi öyle bir karar verdiniz ki ister istemez onlar da şöyle yorumlayacak normal olarak işin teknik direktör ve oyuncu tarafında olan insanlar.
Çok şey konuşabiliriz.
Eyvallah tamam ama şimdi bu neden verilmez? Ya bu pozisyon neden verilmez yani? Yani bu nasıl bir yorum sonunda penaltı olmadığına karar verildi? Yani
Yani çok acayip. Şimdi mesela yönetimler çıkıyorlar diyorlar. Ben bazen buna açıkçası hani bir taraftar olarak böyle buradaki Çalışan kimliğim olarak değil, şey diyordum işte, bazen başkan çıkıp biz hakemi yenmek zorunda mıyız kardeşim dediğinde ben de şey diyordum, sen Fenerbahçe'sin ya, çık yen, hakemi bahane etme diyordum ama mesela bu maç özelinde böyle bir açıklama yapsa mevcut başkan ya da gelecek yeni başkan, adama bir şey diyemem yani.
Evet. Ya şöyle, <clears throat> şimdi haklı bulduğum, senin söylediğinde haklı bulduğum birçok konu var. Tabii ki. Tabii ki birçok konu var ama işte maalesef işin bu tarafı var.
Hı hı.
Yani ya bu tarafı çözün, artık nasıl çözüldüğünü bilmiyorum. Yani bunu bir şekilde çözmek zorundasınız. Bu şekilde bu işi idare etme şansınızın olmadığını biliyoruz. Ama ben yine de bir şekilde görevim sebebiyle biraz saha içinden bir şeyler anlatmam lazım.
Sen daha çok saha içini konuşan bir adam.
Yani oyunun o tarafı ile ilgili %100 hak veriyorum. Seninle aynı fikirdeyim. Muhtemelen bütün Fenerbahçeliler de benimle aynı fikirde ama işin sağ tarafı ile ilgili de bir şey söylemek lazım değil mi? Bugün Fenerbahçe herhalde ligden çekilmiyor. Yani bugün lig devam ediyor ve sahaya çıkacaksınız.
Tabii. Vallahi
Yeni teknik direktör de gelmiş, onun üzerinden bir şey anlatalım. Neden Fenerbahçe son dakika bu pozisyonla galip gelmeye ihtiyaç duydu? Bence oradan da biraz eleştiri yapmakta fayda var. Mesela ben buraya oturduğum günden beri hep şeyden bahsettim. Dörtlü ya da üçlü ile ilgili önce ona karar verin. Orada değişim problemlidir dedim. Hatta bir önceki programda da şundan bahsettim. Üçlü savunma ve dörtlü savunmadaki en büyük problem bek pozisyonda oynayan oyuncularla ilgili dedim. Hatta Archie Brown'dan örnek verdim. Dedim ki şimdi o kadar fazla alıştı ki 3-4-3 pozisyonunun sol tarafında oynamaya, bek pozisyonunda dörtlü bloğun solunda oynamaya ister istemez dörtlü savunmanın beki olacağında problem yaşayabilir dedim. Fenerbahçe'nin yediği golü hatırlayalım. Şimdi o kadar fazla alışmış ki önde olup arkasındaki oyuncuların o pozisyonda ona destek sağlamasına. Orada o problemi yaşadı. Şimdi teknik anlamda bu işin, yani bu değişimin çok sağlıksız olduğunu bir kere bize gösteren bir pozisyon. Bence oradan bir ders çıkarmakta fayda var. Şimdi o tarafı yok saymayalım. Oyunun bütününe baktığımızda ne olursa olsun telaşın her zaman Fenerbahçe'ye zarar vereceğini, doğaçlama hücum organizasyonların Fenerbahçe'ye zarar vereceğini ve oyunun bütününe baktığında bu sorunu yaşayacağını söylemiştik değil mi? Şimdi yine benzer sorunu yaşadı Fenerbahçe. Hiç mi iyi şey olmuyor? Tabii ki iyi şeyler oluyor. Mesela seninle konuştuğumuz en azından önde baskı konusunda yeterli olmasa da pozitif anlamda bir değişim içerisinde olan, çaba gösteren bir oyun var.
topu çabuk kazanıyor Fenerbahçe.
Yeterli mi? Değil. Ama bir niyet var.
Değişimin sinyalleri.
Ama yine olumsuzluk, yine diğer bir olumsuzluk. O da Mourinho döneminden kalan ki bunları atmaları oyuncuların kolay olmuyor. İşte o skoru koruma içgüdüsüyle geriye yaslanma hadisesi. Ben her zaman burada bir şey anlatıyorum. Oyuncuların psikolojileri çok önemlidir. Kendilerini rehabilite etmeleri önemlidir. Bir oyuncu çok fazla duyguları üst seviyede bu işi yaparsa bir yerde o iş başına iş açabilir. İrfan Can çok fazla duygularını ön planda tutan bir oyuncu değil mi? Sahanın içinde işleri iyi giderken rakibe müdahale etmesiyle ya da kötü giderken hakeme sürekli bir yerlerle didişen bir oyuncu ister istemez anlık oyundan kopabilir.
Evet.
İşte o bahsettiğin küçük hataların sebebi bunlar oluyor. Oyunun dışına çıktığınızda, çok fazla duygularla bu işi yönettiğinizde çok basit, basit bir eylemde problem yaşıyorsunuz. Bütün olumsuzluğu tabii ki bir kaleci üzerinden anlatamam ama Geçmişteki yaptığınız bazı şeyler ister istemez bir yerde karşınıza çıkıyor. Bu da o anlamda ciddi olumsuzluk Fenerbahçe adına. Bir şey daha söyleyeyim. Aklımın mantığımın almadığı bir durum ki Fenerbahçe neden buna çözüm bulmuyor bilmiyorum.
Nedir?
Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'de görevi ne? Ben merak ediyorum.
Valla
Soruyorum sana ya. Bu arkadaş ne iş yapıyor Fenerbahçe'de?
ben bu konuda seninle aynı fikirdeyim. Şöyle bir durum var. Saha içinde zaten biz Mert Hakan'ı göremiyoruz. Ya mesela saha içinde göremediğimiz başka hangi oyuncu var? Atıyorum nadiren Oğuz Aydın var. Oğuz Aydın'ı konuşmuyoruz. Ya da ne bileyim gitmeden önce Yusuf Akçiçek vardı. Yusuf Akçiçek'i de konuşmuyorduk ama Mert Hakan her zaman abi, dediğin gibi katılıyorum sana. Hep gündemde. Neyle gündemde? Hocaya el ense çekti. Kerem Aktürkoğlu'na el ense çekti.
Mert Hakan Yandaş bu takımın yardımcı antrenörü mü?
Değil.
Mert Hakan Yandaş bu takımın neyi? Sportif direktörü mü?
Değil.
İdari menajeri mi?
Değil.
Bu arkadaş ne yapıyor sahanın içinde? İlk yarı bitiyor, hakemin yanına gidiyor. Maç bitiyor, hakemin yanına gidiyor. Maçın son dakikaları hatırla, Benfica'da kulübenin arkasına gidiyor.
Ve o zaman kadroda da yoktu bu arada.
Yahu bir kişi Fenerbahçe'de bu arkadaşı yok mu yetkili uyaracak biri? Arkadaş bak, bu senin yaptığın şeyin bu takıma hiçbir faydası yok. Tam tersi zarar verir bu takıma. Bak Tedesco bu durumdan rahatsız olur. Bak olmama şansı yok.
Sence vermiyor mu zaten?
Oyuncular bu durumdan rahatsız olur. Bak işleri iyi giderken bunu çok fazla görmezler. İdare etmeye çalışırlar. Zaten Ali Koç döneminin en problemli işlerinden biri bu. Böyle görevler vermeyin oyunculara. Bak oyuncular camiayı sevebilir. O kulüple özdeşleşebilir. Efsane olabilir. Ama önce oyunculuk.
Bir şey verir.
Oyunculuk devamında o aşkını, sevgini bu şekilde dile getirebilirsin. Ama burada Mert Hakan şunu yapıyor. Mert Hakan bakıyor oyuncu olarak hiçbir şey veremiyor sana, tamam mı? Diyor ki arkadaş bunun bir alıcısı var. Ben zaten oyuncu olarak ben taraftar gibi davranayım ki bunun bir karşılığı olsun. Bak Fenerbahçeliler bunu kabul ettiler ve büyük bir çoğunluk da bunun faydalı bir şey olduğunu söylüyor. Ya bak bütün başarısızlıklar, bak bütün başarısızlıkların fitili buradan ateşlenir.
Katılıyorum.
Bak buradan başlar, sen fark etmezsin. Sen sonuçla ilgilenirsin ama bak başlangıcı bunlardır. Bak bu yabancı oyuncuyu rahatsız eder. Yerli oyuncuyu rahatsız eder. Böyle olmaz. Vermeyin kimseye bu primi, tanımayın. Ne taraftar tanısın ne kulübün idarecileri tanısın.
Bak o kadar güzel bir şeye değindin ki mesela Mert Hakan ne verdi dedim. Mesela Mert Hakan'ın karakterine yakın oyuncu profili olarak söyleyeceğim iki tane isim geldi aklıma sen söylerken. Bir, Volkan Demirel, iki, Emre Belözoğlu. Onlar da birazcık hani Mert Hakan'ın tarzına yakın oyunculardı ama sen de dedin Mert Hakan oyuncu olarak ne verdi dedin.
Performans vardı.
Şimdi Volkan Demirel bunu yapabiliyordu çünkü seni ipten alıyordu.
Tabii.
Emre Belözoğlu seni ipten alıyordu. Katılıyorum, Mert Hakan ne yapıyor?
Buna kimsenin itirazı olmaz. Sen şimdi oynarsın Emre Belözoğlu performansını verirsin. Verirsin Volkan Demirel. O zaman zaten herkes anlar bu durumu.
Yap.
Ya oyuncu olarak sen oyuncu olarak Fenerbahçe'ye ne verdin? Yıllardır buradasın. Ya bir de çok kötü bir görüntü değil mi ya?
Çok.
Kerem'i alıp tribüne giderken o Abi pozisyonunu.
Ben bir Fenerbahçeliyim, rahatsız oluyorum.
Ya Tedesco'yu götürürken oraya o davranışı, ya bunların birilerini rahatsız ediyor olması lazım. Bak siz bunları hani ya ne var ne olacak bu demeyin. Bak inanın bunlar aslında bazı şeyler içeride problem olarak yansıyor bu oyunculara. Bunları görmekte fayda var. Yani ben demiyorum ki hakem tarafını yok sayın, diğer eksikleri yok sayın. Ama bu tarafı düzeltin. Bak bu taraf ciddi anlamda sorun. Kim Fenerbahçe'de idareciyse, başkana kim yakınsa bunu söylesin. Bunun hiç kimseye faydası yok. Böyle komutan olmaz. Komutan dediğin adam önce sahada icraat, iş yapar.
Komutan dediğin adam abi Skriniar gibi olur.
İş yapar ya bak Avrupa'da kaptanlar nasıl seçiliyor biliyor musun? City'de, United'da falan.
Nasıl?
Ferguson'un bir açıklamasını dinlemiştim. Vidic o dönem bak en güçlü Rooney'lerin, Scholes'ların dönemi takım kaptanı olmuştu. Ve açıklaması şuydu. En çok antrenmana çıkan, en çok maça çıkan oyuncu. Örnek oyuncu. Bunu kaptan yaparsın. Böyle kaptanlık olur mu ya? Kramponu giymeden yılları geçti Fenerbahçe'de ve efsane olarak anılacak ya. Ve kimse de bu durumdan rahatsız değil. Ne Fenerbahçeliler ne idareciler. Ya bence burada da bir şey görün. Bak bu saha içi teknik anlamda ne kadar eksikse saha dışındaki bu davranış da o kadar eksik.
Katılıyorum.
Müsaade etmeyin buna.
Katılıyorum sana. Yani tabii ki maçı şey üzerinden okumak istemiyorum. Hani işte Mert Hakan'dır ya da Fenerbahçe'nin performansıdır ama dediklerine o kadar katılıyorum ki abi. Yani mesela Galatasaray'la bu söylediğime de kızacaklar olacak eminim ama kimse kusura bakmasın abi. Galatasaray alıyor mesela bir oyuncu Mert Hakan gibi Anadolu takımlarından bir şans veriyor. Tutmuyorsa gönderiyor abi. Bitti. Emre Kılınç'ı, osu busu bir sürü örnek var bak. Bir sürü. Mert Hakan kaç sezon oldu ben hatırlamıyorum.
5 falandır herhalde yani.
4-5 sezon oldu rahat.
Tabii.
Ne yapıyor abi Mert Hakan?
Hiçbir şey yok. Bunu yapıyor ve
Sürekli bir söylem var. İşte yabancı oyuncularla yerli oyuncular arasındaki bağlantı, köprü. Ya koskoca insanlar ya.
yok yok böyle bir şey yok. Ya bir de böyle bir şey yok. Bunu bak
Ya benim seninle iyi anlaşmam için ille birinin araya girmesi mi lazım abi?
yapmayın. Yani bak böyle bir şey yapmayın. Yok köprü olacak onu ol. Ya bırak yık o köprüleri. Ya yık bak o köprüyü, yık o senin hayrına. İnan hayrına göreceksin yani.
Abi koca koca insanlar ya.
Eğer buysa köprü, yık o köprüyü. Bunun sana hiçbir faydası yok. Yapmayın ya. Hani bu kadar basit mi bu iş ya? Orası Fenerbahçe. Kimler oynadı Fenerbahçe'de ya? Yani bir oyuncunun bu kadar süre Fenerbahçe'de kalması korkunç bir şey. Başarısızlık arıyorsun. Al sana bir başarısızlık. Bu da bir başarısızlık.
Çöz. Çöz.
Bu da bir başarısızlık. Bunu gör. Hiçbir şey göremiyorsun yani.
Katılıyorum.
Sen bak sen ondan sonra diyorsun ki işte ya bunu halletmediğin zaman tek başına hakeme anlattığında insanlar ona da kızıyorlar. Ya o tarafa da orayı da hallet o zaman ya. Orayı halletme, burayı halletme. Nereye halledeceksin yani?
Tabii.
Nereyi halledeceksin yani?
Başarısız olunca da bütün suçu dışarıda bulacaksın ki bu maç özelinde bence bulabilirsin ama her maçın böyle geçmiyor senin. Ya da her puan kaybettiğin maçta sen bugünkü senaryoyu yaşamıyorsun.
Bak ben sana teknik anlamda eğer Bu hadise olmasa yani bir sürü şey de sayabilirdim yani. Bak hatta seninle maçı beraber izledik değil mi? Bir sürü şey de söyledim.
Evet.
Bak dörtlü savunma oynadığında bek pozisyonda oynayan oyuncu, üçlü savunma oynadığında bek pozisyonda oynayan oyuncuların değişim anlamında ne kadar zorluk çektiğin, bu değişimin öyle kağıt üzerinde olduğu gibi üçü buraya aldım, dördü buraya aldım kadar kolay olmadığı, o pozisyonu deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Yani futbolculuğumda üçlüyü de oynadım, dörtlüyü de oynadım. O geçiş dediğiniz hadise ciddi anlamda tekrara muhtaç. Ciddi anlamda oyuncunun pozisyon anlamında sorun yaşar. Mesela şunu gördüm çok fazla. Savunma merkezinde Fenerbahçe hep iki kişi yakalandı. Semedo da Archie Brown da çok önde kaldı değil mi?
Evet.
İsmail de onların önünde kaldı. İşte o üçlü oynamanın alışkanlığıydı Fenerbahçe'de.
Hmm.
Çünkü Semedo da Archie Brown da dörtlü oynadıkları için, yani 3-4-3'ün yani dörtlü bloktaki oyuncu oldukları için savunmadan biraz önde kaldılar. Fenerbahçe geri dönüşlerde çok fazla onun sorununu yaşadı. Sen şimdi bu tarafı görme, diğerini görme.
Neyi göreceksin?
Nasıl yapacağız biz bu işi, nasıl halledeceğiz yani? O yüzden bak bu tarafa biraz şey yapmak lazım. Burayı değerlendirmek lazım.
Ağırlık vermek lazım. Bu maç özelinde Tedesco'yu eleştirebilir misin?
Ya şöyle şimdi bak, ben geçen programda bir şey anlattım. Herkes bana şunu söyledi. Ya 4 günde, ben 4 günde bir teknik direktörün zaten bir takımın değişimi için yeterli bir süre olmadığını herhalde burada 100 kere anlatmışımdır. Minimum 4 ile 6 haftaya ihtiyacı vardır bir teknik direktörün kendi sistemini ve organizasyonunu oyunculara aktarabilmesi için. Ama bazı davranışlar bazı konularda belirleyici oluyor. Oyuncu tercihleri konusunda, oyun planlaması konusunda. Orada eksikler var. Mesela kim ikna ediyor size Szymański'yi o bölgede oynatma ile ilgili? Ve neler söylediniz? Geçmişte ne yaptığını bilmiyorum ama bu performansı yeterli. O performans seni kandırıyor. Çünkü Trabzonspor oyununun büyük bir çoğunluğunu kendi sahasında kabul etmiş bir takım var. Gel Trabzonspor'la Alanyaspor maçının istatistiğine. Fenerbahçe Mourinho ile olmadığı kadar topa sahip olduğu bir organizasyon yaşadı değil mi iki maçta?
Evet.
Bak oyunun bütününe, topa sahip olmak işte istatistiğin yanıltıcı olduğu noktalar o. Topa sahip olmak tabii ki kıymetlidir. Hücum organizasyonlarını sağlıklı sonlandırmak kıymetlidir. Bu kadar orta yapan, bu kadar doğaçlama hücum organizasyonu yapan bir takım hedefe gidemez. Anca o günü kurtarır. Bak Fenerbahçe hep günü kurtara kurtara gidiyor. Senin ihtiyacın olan hedefe götürecek oyun.
Evet.
Günü kurtaran oyun değil. Sen alışmışsın günü kurtarayım. İnsanları da ikna etmişsin. Trabzon maçından sonra ne mesajlar gönderdiler. Kazanmış bir takım eleştirilir mi? Benim farkım bu değil mi zaten? Ben eski bir oyuncuyum.
Evet.
Ya senin göremediğini bir şey görmem lazım benim burada yorum yapmak için. Yoksa 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyleri söyleyeceksen ben niye burada oturuyorum?
Tabii.
O kadar sene benim deneyimim şey değil mi? Bir kıymeti yok mu bunun?
Valla o konuyla alakalı şöyle araya gireyim İbrahim abi. İnsanlar öyle yorumlar yapıyor ki işte Senin kariyerini falan atmışlar. İşte sen şurada oynadın, burada oynadın.
Evet.
En azından sen oynamışsın.
Şöyle söyleyeyim bak bir dakika, oraya gireyim bak şimdi.
Sen yorumu atıyorsun. Lütfen.
Tabii bu olmaz tabii ki, hani bazen ya bu niye buna, ben bir şeye takıldığım için söylemiyorum ama sağlıklı bir şey. Yoksa benim oynadığım kulüpte bir kere bana değil bu arada o kulüplere saygısızlık yapıyorsun. Bana niye yapıyorsun? Ya, camiaya sen Kayserispor Süper Lig'de oynamışsın, beğenmiyorsun. Ankara Gücü diyorum, beğenmiyorsun. Adana Spor diyorum, beğenmiyorsun. Şimdi
Gün sonunda Galatasaray da var. Onu da söyle yani.
Galatasaray, Adana, Boluspor var, Erciyes var. Şimdi hayır, şunu anlatmak istiyorum. Ben çünkü bunu şöyle anlatmıyorum ki benim oynadığım kulüpler, camiaların gücü. Ben oralarda bir şey deneyimlemişim. Oyuncu olarak deneyimlemişim, antrenör olarak deneyimlemişim ve diyorum ki ben oralarda deneyimlerimi buradaki teknik direktör davranışı ve sistemi üzerinden değerlendiriyorum. Tabii ki yanılabilirim ama ben skor üzerinden yorum yapacaksam, ben tutarsız olacaksam benim o zaman buradaki varlığımı seni sorgulaman lazım. Yani ben Trabzonspor maçı muhteşem Fenerbahçe vardı. 3 nokta küsur istatistik gol beklentisiyle oynamış. Şu kadar topa sahip olmuş. Her şey müthiş bir değişim göstermiş Mourinho'dan sonra deyip bugün başka bir şey anlatırsam oyuna dair senin beni bugün sorgulaman lazım. Ama sen diyorsun ki benim istediğim gibi konuş, beni öv. Ya bu kadar insan geldi geçti. Bak Ali Koç'un etrafında sürekli onu destekleyen, onu öven insanlar var. Bak bir faydası olmamış. Başkanı biri gerçeklerle yüzleştirmesi lazım.
Onun etrafındaki insanlar, Murat Aşık bununla alakalı çok güzel bir şey tabir kullanıyor. Ben de katılıyorum. Zehirli sarmaşık diyor o ekibe.
Şahane bir ifade kullanmış Murat Aşık.
Net.
Çünkü şöyle, yani gerçeklerle yüzleştirmezsen o seni öve öve bitiremeyen, senin bütün davranışlarını destekleyen sana zarar veriyor. Ya bu kadar zamanda sence teknik, ya idari anlamda söylüyorum. Yani bütün problem oyuncu ve hocalarda olabilir mi yani?
Katılıyorum abi. Ağzına sağlık.
Bir yaslandığında şunu düşünemez misin?
Ağzına sağlık.
Arkadaş ben 150'ye yakın oyuncu getirmişim, 10 küsur hoca getirmişim.
Bir yerde hata yapıyor muyum ya?
Yaslanayım arkaya ya. Bir bakayım. Baba bunlarda olamaz sorun ya. Ben acaba bu anlamda, çünkü bunları da ben idare ediyorum ya. Oyuncuyu da ben idare ediyorum. Sonuçta şöyle ben idare ediyorum. Ya bunları ben getiriyorum bu kulübün başına, değil mi? Sonra bunlara temas ediyorum. Bak neler konuştular Acun Ilıcalı'nın oyuncularla, teknik direktörlerle temasıyla alakalı. Sen tespit ediyorsun. Acun Ilıcalı'yı o gün sen getirdin oraya. Getirme sebebin neydi? İşte bahsettiğin köprü. Yık abi köprüleri. Ya yık ya, yok ihtiyacın yok senin köprüye ya. Bırak. Sen sağlıklı analiz yapmaya ihtiyacın var. Ve bu iş bu kadar zor değil. Gerçekten bu iş bu kadar zor değil. Tekrar atletizm, beceriyi harmanlayanları getir bir araya, kapat gözünü ve kulüpten uzak dur. Bunların halletmeme şansı yok bu işi.
Peki hakem kararına dair şöyle bir soru soracağım. Sonra bir sorum daha var. Sonra da toparlayalım. Sence hakemler Fenerbahçe'ye bu tip kararları bu kadar rahat nasıl veriyorlar? Yani sebebi ne sence?
Şimdi bak, hakemlerle ilgili şunu söyleyeyim. Bugün bu skandal. Skandal abi yani. Şimdi bunu nasıl yorumlayacaksın ya? Bunu sen Okan Buruk, Okan Buruk bunu izlesin bu akşam Almanya'da izledi bu penaltı pozisyonu.
Yakından geldi Diyenler var.
Muhtemelen görüntüyü gördü ya, lobide izlediklerini düşün. Görüntüyü gördü. Penaltı diye odasına çıktı Okan Buruk.
Evet.
Penaltı diye bak beklememiştir. Penaltı deyip odasına çıkmıştır. Şimdi rakibin muhtemelen hemen hemen herkesin ikna olduğu bir durumdur. Şimdi bunu ben nasıl yorumlayayım? Ama benim itirazım ne biliyor musun? Benim itirazım, sen kimlerden bu problemi çözmesini bekliyorsun? Kim federasyonun başkanı? Senin federasyonun başkanı, bak federasyon başkanı zamanında hakemlerle ilgili başkan olduğu dönem arkadaşlar bir beklesinler beni demedi mi şeyde?
Cam tavanı kıracağız diyoruz. Dede.
Yani o gün problemi çıkaranlardan sen bugün gel problemi çöz diyorsun. Çözemezler. Bak Türkiye'nin en büyük hakem konusundaki hatası ne biliyor musun? Yaş ortalamasını düşürüyorlar. Bak hakemde deneyim, futbolcuda yaş ortalaması, atletizm. Yani orayı gençleştireceksin. Bak hakemi asla gençleştirmeyle ilgili bir işin içine girmeyeceksin.
Sıkıntı.
Futbolcuyu gençleştireceksin. Hakemde deneyime ihtiyacın var. Sen tam tersini yaptın.
Evet.
Ve gencecik, hiçbir deneyimi olmayan, her şeyden etkilenen bir sürü insanı sahaya saldın. Ve onların başına da birini verdin. Allah kahretsin bu var. Nereden çıktı var? En azından eskiden şöyle yorumluyorduk. Birbirimize samimiyetine inanıyorduk. Diyorduk ki Muzaffer görmedi.
Görmedim.
Çünkü o pozisyonu biz de görmedik değil mi maçı izlerken?
Görmedik. Doğru.
Sonrasında.
Doğru.
En azından diyordu ki görmedik arkadaş, biz de görmedik, o da görmedi. Şimdi ne oldu? VAR geldi.
Niye tarıyoruz artık?
Gördü ve niye, nasıl aramayayım abi, bunu görmüşüm ben şimdi. Burada elle vuran adama sen vermiyorsan ben nasıl niyet aramayayım bu işin için?
Senin bir şeyin var burada.
Ben şunu düşünüyorum.
Karın ağrın var.
Sen aradın bir yere, onay bekledin. Verelim mi vermeyelim mi? Herkes, çünkü bir sürü sağlıksız düşünen insan var. Sen bu duruma getirdin. O yüzden problemi çıkartanlardan o gün gel benim problemimi çöz dedin. Onlar da bu işi ancak bu şekilde idare edebilir.
Son sorum, kusura bakmayacak. Gerçekten kusura bakmayacak. Evet, son dakika Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi. Hakemden skandal bir konu var ki eminim ki biz bu hafta full bunu işleyeceğiz. Ona da eminim. Abi İrfan Can Eğribayat da kusura bakmayacak ya.
İrfan Can'la ilgili şunu söyleyeyim.
Ya gerçekten kusura bakmayacak İbrahim abi. Yani sen kalecisin ve Fenerbahçe'nin kalecisisin abi. Yapma ya.
Şimdi bak, futbolda her pozisyondaki oyuncunun hata yapması gayet normal. Kalecinin de hata yapması normal.
Belki daha da normal.
Ben yıllar önce aynı golün, senin yaşın yetmez, Rüştü Reçber'in aynı böyle MTK maçında yanlış hatırlamıyorsam böyle bir gol yedi.
Doğrudur abi.
Aynı. Olabilir bunlar. Hani bu konuda bir itirazım yok ama benim itirazım şu. Sen de Mert Hakan'a benzer davranışlar içerisinde oldun. Baktın ki bunun alıcısı var. Gittin orada ona bulaştın. Sahanın kenarında buraya bulaştın. Bak bu iş nasıl bir iş biliyor musun? Mental anlamda kendini rehabilite edemezsen bir şekilde o iş sana döner arkadaş. Sen mental anlamda kendini şey yapamadın, rehabilite edemedin. Sen sürekli böyle bir şekilde bir yerlere müdahale etmeye çalıştın. Oynayarak değil, saha dışındaki davranışlarıyla o kulübün efsanesi olmaya çalıştın. Yapma. Yaparsan bak işte en talihsiz anda gelir, oyunun kaderin belirleyicisi olursun. Sesin çıkmaz ondan sonra.
Vallahi abi sana katılıyorum ve Yani sana nazaran hani en azından buradaki takipçiler de biliyor. Ben bir Fenerbahçeliyim ve hani siz abi oturuyorsunuz.
Evet.
Evet günün sonunda ben de İrfan Can'ı desteklediğim zamanlar oldu etti ama hata mı olur? Evet hata ama yani 90 artıda da elinize aldığınız topu kaçıracak kadar konsantrasyonunuz bozuk olmasın.
İşte onun temeli orada atılıyor işte. Saha dışına odaklanırsan, konsantren sürekli başka işlerde olursa işte yersin o golü.
Çok kötü abi.
Yiyorsun o golü.
Yani sana yarın şimdi Fenerbahçe neyden savunacak kendisini? Bizim son dakika penaltımız vermediğinden savunacak.
Fenerbahçe onu savunsun Muzaffer. Fenerbahçe bak Ali Koç ne yapsın biliyor musun? Gitsin sonuna kadar Fenerbahçe'nin hakkını arasın. Bak sahanın dışında. Ama burayı asla atlamasın. Bu bahsettiğim. Mert Hakan'ı atlamasın. Hiç hiç hiç. Mert Hakan'a desin ki birader sen nesin bizim kulüpte?
Ne yapıyorsun?
Sen ne iş yaparsın? Futbolcu musun? Sportif direktör müsün? İdari menajer misin? Nesin arkadaş sen? Nedir ya bu ısınırken oyuncuya sahanın içinde olmak? Ya ısınırken sen ne yapıyorsun? Senin görevin ne orada ya?
Yürüyor.
Ha ne yapıyorsun? Maç ortası oradasın. Maç sonu oradasın. Ya bir uzaklaş ya. Diyor ki Mert Hakan, benim sakatlığımı yaşayan oyuncular sahaya... Sen hiç dönmedin ki sahaya zaten.
Hiç yoktun ki.
Hiç dönmedin sen sahaya. Hani senin yaşayan... Allah kimseye sakatlık vermesin. Tabii ki acil şifalar diliyorum ama yapma arkadaş yani. Sen hiç sahaya dönmedin. Çık artık şuradan ya. Böyle kulüp efsanesi olunmaz. İrfan Can böyle kulüp efsanesi olunmaz. Mert Hakan böyle önce oynayacaksınız. Oyuncu olarak bak örneğiniz var. Volkan Demirel, Emre Belözoğlu. Var mı onlara itiraz eden? Onlar önce sevmeyebilirsin.
Karakterini sevmeyen çok ama oyunculuğuna kimse bir şey demiyor.
Önce performans. Önce performans. Ama sen performans yok, saha dışında arıyorsun. Ve kulübün başkanı da buna idare. Bunu da idare eder, seçimi de kaybedersin. Bak seçimi bu sana kaybettirir.
Oraya gelelim. Son demiştim ama bu son olsun. Bu maç Ali Koç'a ne kadar yazar seçimde sence? Şimdi iki aday kaldı. Saadettin Saran ve Ali Koç. Ne diyorsun?
Bak şimdi Fenerbahçe tarihin ekonomik anlamda en güçlü yönetimi.
Ne kadar etkiler?
Kabul ediyor muyuz? Ama Fenerbahçe tarihinde idari anlamda en kötü yönetimi.
Etmemek mümkün değil.
Şimdi Fenerbahçe Kongresi şunun kararını verecek.
%100.
Güçlü zengin başkan mı istiyor? İdari anlamda onu daha iyi yönetecek mi? Şimdi Saadettin Saran'ın ne yöneteceğini bilmiyoruz değil mi?
Bilmiyoruz, evet.
Deneyimlemiş. Ama ben şundan eminim. İdari anlamda Ali Koç'tan daha kötü bir yönetim olmayacak. Bak idari anlamda. Çünkü ben adım gibi eminim Saadettin Saran geldiği gün Mert Hakan asla oralarda gezinemeyecek.
Katılıyorum.
Saadettin Saran geldiği gibi o bahsettiğimiz o ucuz kahramanlık peşinde hiçbir oyuncu olamayacak. Bu da takıma pozitif anlamda yansıyacak.
Katılıyorum abi. Seçimde sence bu maç Ali Koç'a kaç oy kaybettirmiştir?
Yansır.
Ben en az 700-600 diyorum abi.
Yani ciddi ciddi yansır. Çünkü şeyin de arkasına sığınamayacaksın. Hakemlerin de. Çünkü hakemlerin sen çözemedin diyecek onu.
Çünkü sen çözemedin.
O zaman çözen gelsin. Yani sen bu ülkenin en zengin, en güçlü bireyi olarak bu işi halledemiyorsan yani ister istemez onu da sorgulayacaklar.
Güzel konu biliyor musun? Çok iyi konu. Çünkü Ali Koç'un söylemleri var. Cam tavanı kırdık, kırıyoruz. Kıramamışsın.
Yani sürekli aynı şeyleri, evet, sürekli aynı şeyleri dinliyor taraftar ve bir yerden sonra bunun da bir karşılığı olur diye düşünüyorum.
Sen bugün abi göz göre göre Fenerbahçe'ye operasyon yaptılar. Katılıyorum. İbrahim abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Muhtemelen bu maçın yankılarını biz bütün hafta konuşacağız.
Öyle gözüküyor.
Bu programlık böyle olsun. Ağzına sağlık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz Muzaffer.